Genellikle sporcuların sağlık kontrolünde kullanılan kardiyopulmoner egzersiz testlerine salgın döneminde talep arttı. Hastalığı ağır geçirenlerin kalp ve akciğerlerinde oluşan hasarın iyileşip iyileşmediği bu testle belirleniyor.
Akciğer ve kalbin performansı ölçülüyor, bir sağlık sorunu varsa tespit ediliyor. Kardiyopulmoner egzersiz testleri için yüksek teknolojiye sahip cihazlar ve deneyimli bir ekip gerekiyor.
Yaklaşık 2 yıl önce bunu bağış yoluyla tedarik ettik hastanemize ve o günden bugüne de Covid'in bitmesiyle daha da artan bir tempoyu uygulamaya başladık.
Kartal Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kardiyopulmoner egzersiz testlerine salgınla birlikte talep arttı.
Hayatta kalan hastaların 6 ay, 1 sene hatta 1,5 sene sonra bu testlerini tekrarlayarak hastalıktaki yok olma derecesine inen akciğerlerin aradan geçen bu süreçlerde ne kadar normale geri döndüğünü, tam toparlama olup olmadığı gibi konularda bize çok yol gösterici oluyor.
Salgın döneminde hasar gören kalp ve akciğerlerin iyileşip iyileşmediğini anlamak için yapılan bu testler en çok sporcuların sağlık kontrolünde kullanılıyor.
Örneğin bir sakatlık vesaire sonrası performansında, kondisyonda bir gerileme var mı? Ben bunu kardiyopulmoner egzersiz testiyle hem akciğer hem de kalp fonksiyonunu değerlendirerek ölçebilirim.
Avrupa Şampiyonası'na hazırlanan A Milli Karate Takımı sporcuları da Kartal'daki hastanede kardiyopulmoner egzersiz testinden geçti.